Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz şiş örgüsü çantayı yapıyor olacağız. Daha önce hiç şiş örgüsü çanta yapmamıştık. Şu an mevsime uygun olduğunu düşündüğüm için ve elimde uzun zamandır bekleyen bu şekilde kalın iplerim vardı. Onları değerlendirmek adına bu çantayı yaptım. Gayet güzel oldu. Ben Pinterest'te görmüştüm. Modeli birebir aynısı oldu. Bakar mısınız? Gayet güzel bir çanta oldu. Dilerseniz hazır uzun askıda kullanabilirsiniz ya da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi videoda yapılışına geçmeden önce ölçülerimi paylaşmak istiyorum sizlere fikir olması açısından. Bu şekilde ölçtüğümüzde 29,5 santim uzunluğunda, genişliği ise yaklaşık 34 santim genişliğinde. Orta boyutta, hatta bence büyük bir çanta oldu. Gayet geniş bir çanta oldu. Hala iplerimi temizlemedim çünkü yeni bitirdim. Gayet içerisi de geniş bir çanta oldu. Dilerseniz ipleriniz için de kullanabilirsiniz ya da günlük yaşantımızda da kullanabileceğimiz bir çanta oldu. Ben bu anlamda çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'da hala takip etmiyorsanız açıklama kısmına link bırakıyorum. Tıklayıp takip edebilirsiniz. Orada yaptıklarınızı beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Şimdi beraber yapılışına geçelim. Öncelikle kullanacağım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bu çantada Kartopu Tempo ipim vardı. Bu şekilde elimde iki tane büyük yumak vardı. 200 gram 80 metre uzunluğunda. Bunu değerlendirmek istedim. Kalın bir ip olsun istedim ki böyle tok bir yapısı olsun istedim. Bunu da çok önceden BİM markete gelmişti. Oradan almıştım. Çok uygun bir fiyata almıştım. Ama yine aynı şekilde internette bulabilirsiniz. Ya da aynı dokuda kalın bir ipiniz var ise onu da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi 200 gram 80 metre uzunluğunda 10-11 milim tığ için uygundur diyor. Yine aynı şekilde 10-11 milim şiş için uygundur diye belirtilmiş. Ama ben birazcık böyle sert bir yapısı olsun istediğim için 8 numara şiş örgüsüyle başlangıç yapıyor olacağız beraber. Videonun sonunda da kaç yumak kullandığımdan bahsediyor olacağım. Şimdi beraber başlangıcımızı yapalım. Şimdi yumağımızdan belli bir miktarda ipimizi ayırıyoruz. Bakın şu şekilde yeterli olacak. Burası da yumaktan gelen ipim. Ben birazcık farklı bir şekilde başlangıç yapıyorum. Siz nasıl ilmek atıyorsanız o şekilde başlangıç yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için yine birazcık göstermek istiyorum. Parmaklarımı ortasına yerleştirdim. Şu şekilde bir halka yapıp bakın düğüm oluşturdum ve bunu şişime takıyorum.
Daha sonrasında birinci ilmeğimizi bu şekilde atmış olduk. Burada iki tane dal görme sizi yanıltmasın. Bu birinci ilmeğimiz. Devam ediyorum. Bakın şu şekilde döndürüyorum. Parmağımdan gelen ipi alıyorum. Şişe takıyorum ve diğer ipimi çektim. İkinci ilmeğimi yaptım. Tekrardan döndürdüm halkamı. Parmağımdan gelen ipin üzerine atıyorum. Çekip bakın bu şekilde ilmeğimi oluşturuyorum. Döndürdüm. Parmağımdan gelen ipin üzerine attım. İpi şişe takıp diğer ayırmış olduğum ipi çekiyorum. Bakın hep aynı şekilde toplamda 31 tane ilmeğe ulaşana kadar devam ediyoruz. 31 tane ilmeğe ulaştıktan sonra sonda şu şekilde bir tane düğüm atarak ilmek atmamızı artık kapatıyoruz. Şimdi şişlerim misinalı şiş olmadığı için birazcık böyle tak tak diye ses çıkartıyor ve beni zorlayacak. Ama elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. İlk ilmeğimden bakın şişimi geçiriyorum. Bu arada tekrar tekrar söylemek istiyorum. Benim ilmek çekme şeklim de birazcık farklı. Modelimiz düz ilmekten ibaret. Düz ilmek yapacağız örgümüzün ön kısmında. Arka kısmında ise ters ilmek alarak yapıyor olacağız. İlmeğimden şişimi geçiriyorum. İpimi arkada düz ilmek olarak çekiyorum. Yandaki ilmekten şişimi geçirdim. İpimi arkada düz ilmeğimi yapıyorum. Yandaki ilmekten şişimi geçirip ipimi arkada düz ilmeğimi yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi düz ilmek olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi düz ilmek olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümün arka kısmına döndüğümde önde düz ilmek olarak örmüş olduğum ilmekler ters ilmek olarak gözüküyor. İlk ilmeğimizi örmeden şişimize aktarıyoruz. Devamındaki tüm ilmeklerimi ters ilmek olarak, yani ipimi öne alıyorum. Önden bakın ters ilmek olarak sıra sonuna kadar öreceğim. Daha sonrasında sıramı tamamladıktan sonra örgümüzün ön kısmına döndüğümüzde ise tüm ilmeklerimizi düz ilmek olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka kısmında ters ilmek olarak örüyoruz. Bu şekilde istediğimiz gövde boyutuna ulaşana kadar, yani çantanın uzunluğunu ne kadar istiyorsanız istediğimiz boyuta ulaşana kadar devam edip geliyorum. Şimdi yeterli uzunluğa ulaştım. Sizlerle buradaki ölçümü paylaşmak istiyorum. Tamamen göz kararı bir ayarlama yaptım. Sıra sayısı saymadan ilerledim. Hemen şöyle üstten taban kısmını düzelterek ölçtüm. 25 santim uzunluğunda. Genişliği ise bakın şu şekilde düzeltip ölçmeye çalışıyorum. 32 santim genişliğinde. Bu şekilde istediğimiz boyutta ayarladıktan sonra 11 tane ilmek sağ tarafta, 11 tane sol tarafta ve ortada saydığımızda 9 tane, 3, 6, 9 tane ilmeğimiz kalacak. Bakın şu şekilde 2 tane ilmek belirleyicimi taktım. Buradan sonra şu kısmı kesme işlemi yapacağız. Devamında ise ters örgü yapacağız. Hep düz örgü ilerliyorduk ya. Buradan sonrası askı kısmında yapacağımız için ters örgü yapıyor olacağız. Şimdi ne anlatmak istediğimi göstereceğim sizlere elimden geldiğince. İlk ilmeğimi örmeden yine şişime aktardım.
İpimi öne aldım. İlmeğimden tığımı şişimi geçiriyorum. İpim önde çekiyorum, ters ilmek. İpimi önde, ilmeğimden şişimi geçiriyorum. Önden çekiyorum, ters ilmek. İpimi önde ters ilmek olarak ilmek belirleyicisinin olduğu noktaya kadar devam ediyorum. Şimdi toplamda 3, 6, 9, 10, 11 tane ilmeğimi ters ilmek olarak ördüm. Bundan sonrası hep ters ilmek olarak örmeye devam edeceğiz. Hem arka kısmında hem ön kısmında. Devamındaki bakın ilmek belirleyicinin olduğu noktaya geldim. 9 tane ilmeğimi yine ipim önde ters bir şekilde kesme işlemi yapacağız. İpim önde 2 tane ilmeğimden şöyle bakın şişimi geçiriyorum. İpim önde tek seferde çekiyorum. Çektiğim ilmeği tekrardan şişe taktım. Yanına bir tane daha ilmek alıyorum. İkisinden şişimi geçirip tek seferde çekiyorum. Çektiğim ilmeği şişime takıyorum. Yanına bir tane daha ilmek alıyorum. İki tane ilmeği tek seferde şöyle iki tane ilmeğden şişimi geçiriyorum. Tek seferde çekiyorum. Çektiğim ilmeği şişime taktım. Yanına bir tane daha ilmek alıyorum. İkisini beraber tek seferde çekiyorum. Çektiğimiz ilmeği tekrardan şişimize
Tekrardan iki tane ilmekten şişimi geçirip tek seferde çekiyorum. Çektiğim ilmeği şişime takıyorum. Yana bir ilmek daha alıp ikisini beraber çekiyorum. Şimdi şişlerim uzun olduğu için video çekerken birazcık beni zorluyor. Tekrardan şişime taktım. İki tane ilmeğimi tek seferde çekiyorum. Bakın bir kez daha aynı işlemi yapacağım. Ve ilmek belirleyici öncesine kadar gelmiş olduk. Ama burada son bir ilmeğim kaldı. Eksiltme yapmam gereken. 9. ilmeğim şu anda şişimde bekliyor. O yüzden bir kez daha bakın ilmek belirleyici sonrasındaki ilmeğimle beraber kesme işlemi yapıyor olacağım. Bakın bu şekilde bir kez daha kesme işlemi yaptığımda yine sol tarafta 11 tane ilmeğim kalmış oldu. Devamında tüm ilmeklerim ipim önde ters ilmek olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters ilmek olarak ördüm. Burada bakın bu şekilde tutmak için askı kısmı için boşluğumuzu da oluşturmuş olduk ve sıramızı da tamamladık. Örgümün arka kısmına dönüyorum. Yine ters örgümüze devam ediyor olacağız. Az önce de söylediğim gibi bundan sonra her tarafta hem arkada hem önde ters ilmek olarak örmeye devam ediyor olacağız. İlk ilmeğimi örmeden aktardım. İkinci ilmeğimden şişimi geçiriyorum. İpimi önde ters ilmek olarak örmeye devam ediyorum. Ta ki bakın şuradaki boşluk kısmına kadar tüm ilmeklerimi ters ilmek olarak örmeye devam ediyorum.
Son ilmeğimi de ters ilmek olarak ördüm. Bakın 3, 6, 9, 10, 11 tane ilmeğimizi örmüş olduk. Boşluk kısmına kadar geldik. Şimdi az önce ön kısmında yapmış olduğumuz, eksiltme yapmış olduğumuz 9 tane ilmeğimizi tekrardan şişimize takacağız. Onu da ben şu şekilde yapıyorum. Normalde nasıl bir ilmek atma yapıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde bir kez döndürüyorum halkayı, tekrardan şöyle şişime takıyorum. Döndürdüm, taktım. Döndürdüm, taktım. 3 tane oldu. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane ilmek eksilttiğimiz için 9 tane ilmek ilave ettik. Yani burada altta daha fazla ilmek eksiltiyorsanız o şekilde aynı eşit ilmek sayısını tekrardan eklememiz gerekiyor. Devamında şimdi bakın diğer tarafta olan şişimdeki 11 tane ilmeğimi yine ters ilmek olarak örmeye devam edip sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım, geldim. Örgümün ön kısmına dönüyorum. Yine ön kısmında da tüm ilmeklerimizi ters ilmek olarak örmeye devam edeceğiz. İlk ilmeğimi örmeden şişimi aktardım. İkinci ilmeğim için ipimi önde ters ilmek yapıyorum. İpimi önde ters ilmek yapıyorum. Şimdi burada 11 tane ilmeğimizi ters ilmek olarak örüp gelelim. Daha sonra yeni ilmeklerimize beraber devam ediyor olacağız. Yeni ilmek ilave ettiğim noktaya kadar geldim. Bakın burada 11 tane ilmeğimi ters ilmek olarak ördüm. Hemen bakın birinci ilmeğimin içerisinden tığ şişimi geçiriyorum. İpimi önde ters ilmek olarak örüyorum. Buradaki ilmeklerimizi de yeni başlangıç yapıyormuş gibi tekrardan bakın ters ilmek olarak örmeye devam edeceğim. Bir bütünlük sağlayacağız bu şekilde. Sadece 9 ilmeklik bu şekilde elimizle tutmak için bir boşluk oluşturmuş olduk. Bakın devamında konuşurken 9 tane ilmeğimi ters ilmek olarak ördüm. Ve devamındaki sol taraftaki 11 tane ilmeğimizi de yine ters ilmek olarak örmeye devam edeceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada bu şekilde boşluğumuzu yapmış olduk ve tekrardan oluşturduk, artık bir bütünlüğü sağladık. Sıra sonuna kadar ters ilmek devam ediyorum. Örgümün arka kısmında da yine ipimiz önde ters ilmeğe devam ediyoruz. Bakın bu şekilde ben diğer tarafı yaptım modelimi belirleyebilmek adına. Bu şekilde önden saydığımızda 1, 2, 3, 4 sıra boyunca gideceğiz. Dördüncü sıramızda daha doğrusu kesme işlemi yapıyor olacağız. Şimdi sıramı bu şekilde devam edip geliyorum hemen. Şimdi size bahsettiğim gibi bakın saydığımda 1, 2, 3 sıra boyunca gittim geldim. Örgümün ön kısmındayım. Çanta gövdesinin ön kısmındayız. Beraber kesme işlemi yapacağız ve artık tamamlayacağız. Ama yine ters örgü olarak bir kesme işlemi yapacağımız için ipimi ön kısmı alıyorum. 2 tane ilmekten bakın şişimi geçiriyorum. Daha sonrasında önden çekiyorum.
Tek ilmek olarak çektim. Çektiğim ilmeği tekrardan şişe taktım. Yanına bir tane daha ilmek alıyorum. 2 tane ilmeği şöyle ipimi alıyorum. Tek seferde çektim. Çektiğim ilmeği şişe takıyorum. Yanına bir tane daha ilmek alıyorum. İkisini tek seferde çekiyorum. Çektiğim ilmeği şişime takıyorum. Yanına bir tane daha ilmek alıp ikisini beraber tek seferde çekiyorum. Bu şekilde şişimizde tek bir ilmek kalana kadar devam ediyoruz.
Şimdi sıra sonunda tek bir ilmeğim kalınca zincir çekip bir tane ipimi kestim ve bu şekilde ikinci parçamı da tamamlamış oldum. Siz birinci parçanızı yapıyorsanız aynı şekilde ikinci parçanızı tamamlayıp geldikten sonra sıra geliyor birleştirme işlemine. Hemen şöyle ters kısmından bir birleştirme yapacağız ama örerken bir birleştirme yapacağız. Bu noktadan sonra tığa ihtiyacınız var. O yüzden şöyle, hatta örgümün ters kısmından değil ön kısmından bir birleştirme yapıyor olacağım. Şöyle ön kısımlarından iyice birbirini birleştirerek örüyor olacağız. Şimdi ben bu kısımda düşündüğümde ilmek yürütme yaparak da birleştirme işlemi yapabilirsiniz ya da sık iğneler yaparak birleştirmenizi yapabilirsiniz. Ben sık iğneler yaparak birleştirme yapıyor olacağım. Hemen kenar kısmından, üst kenar kısmından başlangıç yapıp diğer kenar kısmına kadar ilerliyor olacağız. Şuradaki ipimi hatta şu şekilde iç kısmına bir kez daha şöyle düğümleyeyim. Sıkılaştırdıktan sonra iç kısmına alalım ipimizi. Daha sonra içeriden gizleyeceğiz. Şimdi bu kenar kısmından başlangıç yapıyor olacağım. 9 numara tığım var. Hemen bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Buradaki boşluklardan boşluklardan tığımızı geçirerek başlangıç yapıyor olacağız. İlk boşluk birazcık zorluyor olabilir. Tam tepe noktasından başlamamız gerekiyor. Şöyle birazcık zorlasa da tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum. Tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım. Daha sonrasında hemen yandaki boşluktan şöyle tığımı geçiriyorum. İpimi yukarıya çekip tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluktan bakın tığımı geçiriyorum. Alttaki boşluktan da hemen şöyle sık iğnemi yaptım. Bir alttaki boşluğa geliyorum. En alttaki parçamdaki boşluktan da tığımı geçirip tek seferde çekiyorum. Hemen alttaki boşluktayım. Arkada karşılık gelen noktadaki boşluktan da tığımı geçirip ipimi tek seferde çekerek sık iğnemi yapıyorum. Şimdi başlangıçta da söylediğim gibi bu şekilde sık iğneler yaparak ilerliyor olacağım. Dilerseniz bu noktada dikebilirsiniz ama dıştan bir dikiş yapmanız gerekiyor ki bu kıvrılma formu yok olsun, dümdüz bir görüntü elde edelim ya da ilmek yürütmeler yaparak da ilerleyebilirsiniz. Şimdi hemen şu taban kısmındaki noktaya kadar bu şekilde devam ediyorum. Şimdi taban kısmındaki son boşluğuma kadar ilerledim.
Ve buradan itibaren yine aynı şekilde devam ediyor olacağız. Ama bu taban kısmına dönerken ben aynı boşluğa iki kez, bakın şuradaki son boşluğuma iki kez batıyorum. İki tane sık iğne yaptım. Daha sonrasında hemen şöyle taban kısmındaki ilk boşluktan tığımı geçirip dönüşümü sağladım. Bakın sondaki boşluğuma, birleştirme yapmış olduğum boşluğuma iki tane sık iğne yaparak dönüşümü sağladım. Devamında yine bakın karşılıklı gelen hem alt parçamdaki hem de üst parçamdaki boşluklardan tığımı geçirip sık iğneler yaparak birleştirmeye devam edeceğim. Diğer kenar kısmına geldiğimde de yine çift sık iğne yaparak dönüşümü sağlayacağım ve başlangıç noktama kadar, yani buradaki noktama kadar bu şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Şimdi başlangıç noktama kadar sık iğneler yaparak ilerledim. Burada hemen şöyle iki tane zincir çekelim, sağlam olsun. İpimizi keserek artık çantamızı tamamlıyoruz. Daha sonrasında ipimi iç kısmına çekip yok edeceğim. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın gayet ideal boyutta, hatta büyük bir çanta oldu. Şu şekilde tutmak için kısmını da beraber örerken yapmıştık. Bence gayet kullanışlı, güzel oldu. Şunu da söylemek istiyorum. Dilerseniz buradan halkalar yardımıyla uzun askıda yapabilirsiniz. Örgüyü örgü olarak yapabilirsiniz ya da hazır askılarda kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. İp çantası yaparak da kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir çanta oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu arada 2 yumak ipim vardı. 1,5 yumak kullandım. Hala bu kadar ipim kaldı. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.